Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Türkiye'nin en sağlam hisseleri. Arkadaşlar selamlar. 16 adet şirket ile başladığım uzun vade serüvenime Türkiye'nin en sağlam hisseleri olarak tanımladığım 7 şirket ile devam ediyorum. Bu 7 şirketi özellikle sağlam bilanço yapısına ve güçlü üretim mekanizmasına sahip olduğu için seçtim. Beni son bir senedir takip eden takipçilerim çok iyi bilir. Her ayın sonunda uzun vade hisse portföyümün durumunu paylaşıyorum. Bu içeriklerime çok fazla ilgi gösterdiğiniz için seriye devam ediyorum. Şeffaf bir şekilde de sizlere durumu özetlemeye çalışıyorum. 2021 Şubat ayında oluşturmaya başladığım uzun vade portföyümden şu ana dek istediğim performansı alamadım. Ancak zaman içerisinde portföyün güzel getiriler sağlayabileceğini düşünüyorum. En önemlisi de beni 10 sene sonra bir temettü emeklisi yapmaya yetecek olduğunu düşünüyorum. Gelecek sene 7 şirketimden halihazırdaki portföyüm sayesinde ortalama olarak 6300 lira para alacağım. Gelen bu parayı da yine hisselere yatırarak bileşik getirinin muazzam gücünden yararlanmak istiyorum. 3 sene içerisinde de kaliteli bir getirinin sahibi olabileceğime inancım tam. Bu kadar net konuşmamın en önemli sebebi borsamızın dolar bazında inanılmaz ucuz olmasıdır. Bugünler çok fazla sancılı geçse de durumun özellikle 2023 sonrasında düzelebileceğini ve şu anki hisse senedi fiyatlarının 2 sene sonrasında komik rakamlar olarak nitelendirileceğini düşünüyorum. Türkiye'nin en sağlam hisseleri olarak nitelendirdiğim portföyümdeki şirketlerle ilgili detaylara geçmeden önce sizlerden ricam bu önemli içeriğime 500 beğeni yollayarak bana destek olmanızdır. Son zamanlarda özellikle kemik kitlemin videolarıma gösterdiği inanılmaz ilgiden dolayı mutlu olduğumu da söylemeden geçemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en sağlam hisseleriyle oluşturduğum portföyümün durumu. Temmuz ve Ağustos aylarında çok güzel bir performans gerçekleştiren portföyüm, Eylül ayında yatay bir seyir izleyerek sadece %0.8 oranında bir değer artışı yaşadı. Bu süreçte de portföyümdeki hisse sayısını 7'ye kadar düşürmüş bulunmaktayım. Aselsan, Aygaz ve BİM gibi şirketler ile zararına da olsa vedalaşmak zorunda kaldım. Çünkü portföyümü adeta arkadan çekerek yükseliş yaşamalarına engel oldular. Bundan sonraki süreçte de bu şirketlerin çok fazla değer kazanacağını düşünmediğimden dolayı portföyümden çıkardım. Son bir senede portföyüme bir yeni şirket ekledim. O da Vestel Beyaz Eşya hissesi oldu. Bu önemli şirketin ihracat oranı ve yurt içi pazarda önemli bir oyuncu olması beni etkiledi. Aynı şekilde güzel bir temettü dağıtması da Vestel hissesini tercih etmemde etkili oldu. Uzun vadeli yatırım yolculuğumda yavaş yavaş olgunlaşmaya başladığımı düşünüyorum. Eskiye nazaran artık portföyümdeki şirketlerin durumunu gün içerisinde çok fazla kontrol etmiyorum. Eskiden saat başı canlı borsa uygulamasından portföyün durumunu kontrol ediyordum. Sürekli kontrol etmek portföyde değişiklikler yapmama neden oluyordu ve uzun vadeli yolculuğun aslında yanlış bir tercih olduğunu bana düşündürüyordu. Şu anda daha az işlem yapmaya başladım ve bu durumun bana daha kazançlı çıktığını gördüm.
Borsada sürekli işlem yapan bir yatırımcının kaybetmesi çok daha olağandır. Borsada rastgele bir şirket seçin ve son bir senedeki getirilerine bakın. %90'ının hiçbir işlem yapmadan bir sene önce para yatırıp beklemeniz halinde %60'ın üzerinde bir getiri kazandırmasına olanak tanıdığını net olarak söyleyebilirim. Türkiye'nin en sağlam hisseleri olarak nitelendirdiğim 7 şirketinden ikisi Eylül ayında güzel bir getiri sağladı. Aksa ve Alkim şirketleri %6'nın üzerinde güzel bir getiri kazandırarak portföyümün adeta ayakta durmasına olanak tanıdılar. Önümüzdeki dönemlerde de bu şirketlerden müthiş beklentilerim var. Eylül ayında beni hayal kırıklığına uğratan şirket ise Ereğli oldu. Bu ay %9'un üzerinde düşüş yaşayarak neredeyse son 6 aylık süreçte elde etmiş olduğu karı yok etti. Şişecam'da da durum aynı. Bu önemli şirket Eylül ayında %7,5 düşüş yaşadı. Türkiye'nin en sağlam hisseleri arasında her zaman gösterdiğim Enka İnşaat'ta beni hayal kırıklığına uğratarak %6,14'lük bir düşüş gerçekleştirdi. Son bir ayda ciddi düşüşler gerçekleştiren bu şirketlere ufak alımlar gerçekleştirerek durumun lehime sonuçlanmasını sağlayacağım. Türkiye'nin en sağlam hisseleri olarak nitelendirdiğim bu hisselerde ciddi düşüşler yaşasam da üretim mekanizmalarına ve finansallarına çok fazla güvendiğim için strese girmedim. Portföyümün Eylül ayı performansı ile ilgili bilgi verdikten sonra gelelim Türkiye'nin en sağlam hisseleri olarak nitelendirdiğim bu şirketlerin kısa bir şekilde finansal durumlarını kontrol etmeye. Türkiye'nin en sağlam hisseleri arasında önemli bir konumda yer alan Aksa Akrilik son çeyrekte 290 milyon TL net kar ve %224 büyüme ile 1.75 milyar TL satış geliri elde ettiğini açıkladı. 151 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu 1.2 milyar TL seviyesinde. Öz sermaye karlılığı %47, yıllık net kar marjı %14 olan şirketin son 5 yılda karının %90'ını dağıtması ve %32'ye varan ihracat oranına sahip olması tercih etmemde etkili oldu. Şirketin yabancı yatırımcı oranı ise %44. Beklentimin çok fazla olduğu şirketlerden bir tanesi olan Alkim Kimya son çeyrekte 31 milyon TL net kar ve 234 milyon TL satış geliri elde etti. 10 milyon TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin borcu ise 32 milyon TL. Türkiye'nin en sağlam hisseleri arasında gösterdiğim Alkim şirketinin öz sermaye karlılığı %45, yıllık net kar marjı ise %24. Yabancı oranı %14 olan hissenin uzun vadede portföyümün yıldızlarından olacağını düşünüyorum. Son zamanların parlayan şirketlerinden olan Vestel Beyaz Eşya son çeyrekte %140 artışla 516 milyon TL net kar ve %128 büyüme ile 4.38 milyar TL satış geliri elde etti. 1.54 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin net borcu ise 1.3 milyar TL seviyesinde. İhracat oranı %76 gibi müthiş bir seviyede olan Vestel Beyaz Eşya şirketinin son dönemlerde %14'lük bir öz kaynak artışı yaşaması hisse üzerinde olumlu bir etkiye sahip oldu. Öz sermaye karlılığı %61, yıllık net kar marjı ise %13 olan şirketin son dönemde yabancı yatırımcı oranı %9'lara çıkmış durumda.
Türkiye'nin en sağlam hisseleri listemde her zaman ilk sırada göstereceğim şirket olan Enka İnşaat %14 azalışla 2.5 milyar TL net kar ve %73 büyüme ile 4.67 milyar TL satış geliri elde etti. 3.97 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin kasasında bulunan parası ise 29 milyar TL. %63 ihracat oranına sahip olan şirket son dönemde öz kaynaklarını %16 oranda artırmaya başardı. Öz sermaye karlılığı %11, yıllık net kar marjı ise %41 olan şirketin yabancı yatırımcısı ise %54 oranında. Portföyümdeki en güvendiğim şirketlerden bir tanesi olan Şişecam son çeyrekte %1548 artışla 1.39 milyar TL net kar açıkladı. Satış geliri ise %68 oranda büyüyerek 7.9 milyar TL seviyesine yükseldi. 7.53 milyar TL döviz fazla pozisyonu bulunan şirketin net borcu ise bu dönemde %42 azalarak 4.6 milyar TL seviyesine geriledi. Toplam satışlar içerisinde ihracat oranı %44'lere çıkan Şişecam son dönemde öz kaynaklarında da %15'lik bir artış yaşadı. Öz sermaye karlılığı %21, yıllık net kar marjı ise %17. Hissedeki güncel yabancı yatırımcı oranı %31. Elektrikli araç üretimine gelecek yıllarda daha fazla odaklanacak olduğundan dolayı Türkiye'nin en sağlam hisseleri arasında her zaman yer verdiğim Ford son çeyrekte %257 artışla 999 milyon TL net kar ve %84 büyüme ile 10 milyar TL satış geliri elde etti. 5 milyar TL döviz açık pozisyonunda bulunan şirketin borcu ise 4 milyar TL seviyesinde. Son 5 senede karının %72'sini yatırımcısıyla paylaşan şirketin güncel ihracat oranı %72 bandında. Öz sermaye karlılığı %109 gibi müthiş bir seviyede olan şirketin yıllık net kar marjı ise %10 oldu. Son 10 yıldır ara vermeden temettü dağıtan şirketin yabancı yatırımcı oranı ise %67. Herkesin Türkiye'nin en sağlam hisseleri arasında rahatlıkla gösterebileceği Ereğli Demir Çelik şirketi son çeyrekte %461 artışla 3.18 milyar TL net kar ve %94 büyüme ile 14 milyar TL satış geliri elde etti. 5.30 milyar TL döviz açık pozisyonu bulunan şirketin kasasında bulunan parası ise 948 milyon TL. Son 5 yılda karının %95'ini yatırımcısıyla paylaşan şirketin güncel ihracat oranı %16. Son dönemde öz kaynaklarını da %10 oranda artıran Ereğli Demir Çelik şirketinin öz sermaye karlılığı %20, yıllık net kar marjı %19 oldu. Son 10 yılda ara vermeden temettü dağıtan şirketin yabancı yatırımcı oranı %59. Böylelikle portföyümde yer verdiğim Türkiye'nin en sağlam hisseleriyle ilgili bilgilendirmede bulundum. Sizlerin de bu şirketlerle ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür hizmetler almak istiyorsanız SPK'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.